Fragtist'ten herkese merhabalar. Biliyorsunuz Fragtist'in en büyük özelliği oyun ve oyuncu donanımı üzerine odaklanmış olması ve bizim yayın olarak yapmaya çalıştığımız şey de özellikle bu ekipmanlar söz konusu olduğu zaman o ekipmanları ilk önce inceleyen yayın olmaya çabalıyoruz. Elimde Gamescom 2016'da ön incelemesini hızlıca yaptığım, Logitech'in standına giderek yaptığım Logitech Pro bulunuyor. Şu an bunu söylememden pek hoşlanmıyorsunuz biliyorum, böbürlenmek gibi geliyor ama benim nedense hoşuma gidiyor. Şu an Türkiye'de gelen ilk önce bize geldi Logitech'in bu faresi. Şimdi dediğim gibi ben bunu fuarda da görmüştüm. Fuarda gördüğüm zaman da böyle sizin de şu anda tasarımını gördüğünüz üzere çok cafcaflı, böyle göz alan, orasından burasından tuşların falan fırladığı böyle büyük bir fare değil bu. Bu sade bir fare. Aslında bu farenin bana sorarsanız mottosu şöyle olabilirdi. Sadelik güzelliktir. Çünkü gerçekten çok sade fakat işlevini tam olarak yerine getiren bir fare. Yani çok cafcaflı olmamasına karşın, çok gösterişli olmamasına, bir sürü üzerinde tuş bulunmamasına karşın zaten ihtiyacı da yok. Çünkü şu tasarımından zaten bir farenin yapabildiği her şeyi, temel özellikleri olsun, genel özellikleri olsun rahatlıkla yapabiliyor. Ve bunu gayet başarılı bir şekilde, gayet çevik bir şekilde yapabiliyor. Şimdi biraz daha ayrıntısına gireyim. Gördüğünüz üzere fare ilk bakışta benim aklıma gelen şeklinden bu yuvarlak sabunlar vardır, el sabunları. Biraz ona benziyor tasarım olarak. Öyle bir yapısı var. Şu sol tarafında baş parmağın altına denk gelen kısımda iki tane tuşu bulunuyor yan tarafta. Ama genel tasarıma baktığınız zaman fark ediyorsanız eğer hem sağ hem sol elle kullanılabilecek gibi görünüyor ki evet kullanılabiliyor. Biraz internetteki incelemene baktım. Zaten bunlar yeni çıkmaya başlayan incelemeler. Ürün çok yeni olduğu için. Demiş ki oradaki editörler bu çok ağız alışkanlığa söylenen bir şey gibi geldi bana bu defa. İşte sol elde kullandığınız zaman da elleriniz yanlışlıkla yandaki tuşlara basabilir. Hayır efendim, basmaz. Çünkü tasarım öyle güzel tasarım ki yüzük parmağınızı sol elde kullandığınız zaman çok rahat bir şekilde bu yan tarafa saklayabiliyorsunuz ve şurada altta kaldığı için bu yandaki tuşlar buraya da tonuna basmak için çabalamanız gerekiyor veya ne bileyim çok böyle sakarlık yapıp basmalısınız. Yani hem sağ elle hem sol elle yan taraftaki tuşları kapatmadan, yerinden kaldırmadan, bir kapak falan çıkarıp yenisini koymadan rahatlıkla bu fareyle beraber kullanabiliyorsunuz. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. İçiniz rahat olsun. 83 gram ağırlığında bir fare bu. Çok hafif bir fare ve hem yaygın hem de pençe tutuşu adını verdiğim tutuş içinde rahatlıkla kullanabilecek bir fare. Yan taraftaki tuşlar o kadar güzel yerleştirilmiş ve o kadar güzel açı bakımından milimetrik olarak bence konumlandırılmış ki yanlışlıkla gerçekten basmıyorsunuz. Doğal bir kullanım sağlıyor size.
Kablosu zaten kablonun ucundan sonuna kadar örgü bir kablo ki bunlar biliyorsunuz kablonun güvenliği açısından önemli ayrıntılar. Genel olarak tasarım bu. Kaydırmaz zaten klasik Logitech'in kaliteli bir malzemesi var üzerinde. Ve halinden bu malzemenin kullanım ömrü de son derece uzun. Bunu da Logitech zaten kendi testlerinden geçirerek kendi kendine rahatlıkla kanıtlayıp iddialı bir şekilde bu fareyi piyasaya sürebilmiş. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. Arka tarafında şurada alt kısmında gerçekten bu sadeliğe çok güzel bir şıklık katan, ben bunu hep şeye benzetirim. Böyle boya küpüne batıp çıkmış bir kadın değil de çok şık güzel bir inci mesela kolyeyle tüm güzelliğini ortaya çıkartan bir kadın gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada çok güzel bir LED ile aydınlatılan bir bölüm var. Tabii ki artık çok alışılageldik üzere Logitech'in ve hatta rakiplerinin son zamanlarda çıkarttığı 16.8 milyon renk desteğine sahip olan buradaki bu kısım sayesinde istediğiniz efekti ve renklendirmeyi istediğiniz tonda bu kısma verebiliyorsunuz. Bu zaten artık dediğim gibi fix bir hale geldi ve Logitech'in artık o bildiğiniz iyi yazılımı, güzel kaliteli yazılımı sayesinde hem altı tuşunu birden istediğiniz şekilde makrolayıp istediğiniz şekilde kurgulayabiliyorsunuz ve aynı zamanda renk tarafında da istediğiniz gibi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Zaten o yazılım kendini fazlasıyla kanıtlamış bir yazılım. Şimdi gelelim diğer güzel kısmına. Burada tabii ki yaptığınız her şeyi, tanımadığınız her türlü özelliği de farenin içerisindeki bellekte saklayabiliyorsunuz. Logitech Pro 200 ila 12.000 DPI arasında bir aralığa sahip, DPI aralığına sahip. Bu aralık çok geniş bir aralık. Ama en ufak ayara kadar yapıp kendi alıştığınız DPI aralığını rahatlıkla bu farede bulabiliyorsunuz. DPI tuşu zaten alıştığımız yerde. Burada 4 farklı DPI atayıp bunun arasında tek tuşla geçiş yapabiliyorsunuz. Çok da basit ve rahatlıkla hata yapmadan yapabileceğiniz bir yerde bulunuyor bu. Mouse'umuzda bırakayım sonsuza kadar dönsün modu yok. Bunu böyle tırtıklaya tırtıklaya çevirmek durumundasınız. Çok özetle toparlamak gerekirse çok çevik bir fare. Bir eksi bulmak için zorlanmanız gerekiyor. Çok da isterseniz Mac'lerde çalışmadığını söyleyebilirim ama çok da hani Mac sahipleri için üzücü bir sorun ama Mac'te çok fazla oyun oynayan maalesef insan olmadığı için bu azınlığı da burada Logitech biraz göz ardı etmek durumunda kalmış. Hafif, sade, çok şık, rahatlıkla kullanabileceğiniz çevik bir fare bu. Eğer böyle bir fare arıyorsanız hem çalışırken gerçekten hem de oyun oynarken rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Fiyatı hakkında, güncel fiyatı hakkında alt tarafında, açıklama tarafında size bilgi verir. Çünkü biliyorsunuz fiyatlar devamlı değişiyor.
Özetle söyleyeceklerim bunlardır. Logitech Pro güzel bir fare. Rahatlıkla kendi alışveriş listenizde göz önünde bulundurabilirsiniz. Fragtist'ten şimdilik bu kadar. Dilerim bu incelememizi beğenmişsinizdir. Sonraki incelemelerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Eğer bu arada kanalımızı beğenirseniz, arkadaşlarınızdan paylaşırsanız memnun kalırız ki onlar da bu güzel, bu faydalı incelemelerimizden yararlanabilsinler. Sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.